Arkadaşlar merhaba, Kripto Dedektifi kanalından selamlar. Bu videomuzda Gate nokta io borsasına Binance hesabınız üzerinden nasıl kripto gönderebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Bu işlem aslında düşünüldüğü gibi zor bir işlem değil. Videoda gösterilen her adımı dikkatlice izlediğinizde Gate nokta io hesabınıza kolayca gönderim yapabileceksiniz. İlk olarak Gate nokta io uygulamasını açıp alt menüde bulunan cüzdan kısmına giriyoruz. Bu borsaya para yatırmak istediğimizden beyaz kutu içerisinde gösterdiğim yatırma butonuna tıklıyoruz. Ve bize hangi coin çeşidinden yatırmak istediğimizi soruyor. Ben Binance hesabımdaki Win coinlerini aktarmak istediğimden şimdi Win yazıp aratarak onu seçeceğim. Fakat siz dilediğiniz herhangi bir coin çeşidini seçebilir ve gönderebilirsiniz. Burada bilmeniz gereken önemli nokta ise her coin çeşidinin farklı bir cüzdan kodu vardır. Bu yüzden kesinlikle Binance üzerinden hangi coin'i gönderecekseniz Gate nokta io üzerinden de onu seçmeniz gerekiyor. Aksi halde uyuşmazlık oluşacağından paranız bambaşka yerlere gidebilir. Göndermek istediğimiz coin'i seçtikten sonra açılan ekranda gördüğünüz gibi karışık harf ve sayılardan oluşan çok uzun bir cüzdan kodu karşımıza geldi. Şimdi burada anlatacağım önemli detayları can kulağıyla dinlemenizi rica ediyorum. Bazı coin çeşitlerinin network ağında E R C yirmi, B E P iki, B S C, B E P yirmi gibi bazı farklı zincir ağları olabiliyor. Her zaman kesinlikle T R C yirmi yani Tron ağını seçmenizi tavsiye ederiz. Çünkü bu ağ üzerinden gönderim yapmak hem daha ekonomik hem de hızlıdır. Bu yüzden yatırma esnasında cüzdan kodunuzu seçerken kesinlikle Tron, T R C yirmi ağını seçili olduğundan emin olun. Burada her zaman Tron yazmayabilir. Bazen sadece T R C yirmi yazabilir. Bir diğer önemli nokta ise burada T R C yirmi dışında herhangi bir ağ seçili olsaydı ve biz onu T R C yirmi ile değiştirmiş olsaydık, şu altta görmüş olduğunuz cüzdan kodu da değişecekti. O yüzden her zaman öncelikle göndermek istediğiniz ağ türünü seçip sonrasında cüzdan kodunuzu kopyalayın. Şimdi burada cüzdan kodumuzu kopyalamak için cüzdan kodunun hemen altındaki kopyala yazan butona basıyoruz. Ardından Binance uygulamasına geçiş yapıp yine alttan cüzdan kısmına giriyoruz. Biraz önce Gate nokta io tarafında yatırma butonuna basmıştık. Şimdi ise paramızı Binance'den Gate nokta io borsasına göndermek istediğimiz için çekme butonuna basıyoruz. Eğer burada neden transfer butonuna basmadık gibi bir soru aklınıza gelecek olursa bunun sebebi transfer butonu Binance hesabınızdaki spot, margin, P iki P gibi çeşitli cüzdanlar arasında para transferi yapabilmeniz için kullanılır. Bizim amacımız Binance borsası dışında bir yere para göndermek olduğundan çekme butonuna basıyoruz. Yine Gate nokta io tarafında olduğu gibi bize çekmek istediğimiz kripto çeşidini soruyor. Aynı şekilde Gate nokta io'da Win seçtiğimizden burada da Win seçmemiz gerekiyor.
Eğer siz farklı bir coin çeşidi seçmişseniz Gate nokta io tarafında, burada da o coin çeşidini seçmeniz gerekmekte. Bu sefer göndermek istediğimiz coin çeşidi olarak W I N seçtiğimizde bizleri karşılayan ekranda bizden cüzdan adresi girmemizi ve biraz önce bahsetmiş olduğum ağ türünü seçmemizi istiyor. Burada cüzdan adresini girdiğimiz vakit normal şartlarda ağ türünü otomatik olarak T R C yirmi olduğunu tanıyacak ve seçecektir. Eğer ki cüzdan adresi girdiğimizde farklı bir ağ adresi gösteriyorsa muhtemelen Gate nokta io tarafında yanlış bir işlem yapmışız demektir. Öyle bir durumla karşılaşırsanız şu ana kadar yaptığınız adımları kesinlikle gözden geçirip tekrar edin. Artık cüzdan adresi ve ağ türünü doğru bir şekilde girdiğinizden eminseniz göndermek istediğiniz coin tutarını bir altta bulunan alana girin. Eğer hepsini göndermek istiyorsanız Max butonuna tıklayabilirsiniz. Böylelikle hesabınızdaki tüm W I N coinlerinin miktarı tutar kısmına girilmiş olacak. Tutarı da yazdığımıza göre artık sarı çekme butonuna basalım ve yapılacak olan işlemin özetini kontrol edelim. Özet kısmında girdiğimiz cüzdan adresi, seçili olan ağ türü, göndermekte olduğumuz coin'in çeşidi, miktarı ve son olarak bizden kesilecek olan işlem ücreti yazmakta. Tüm bu verilerin yapmak istediğimiz işlemle uyumlu olduğunu tasdik ettikten sonra altta bulunan onayla butonuna basın. Binance borsası hesabımızdaki kriptoları güvende tutmak için işlem yapmak istediğimiz her defasında mobil ve e-posta adresimize doğrulama kodu gönderecektir. Bu kodları alabilmek için ekranda kodu gönder butonlarına sırasıyla basıyoruz. Ardından telefonumuza ve mail adresimize gelen kodları sırasıyla ilgili alanlara giriyoruz. Doğrulama kodlarını doğru bir şekilde girip gönder butonuna bastığımızda artık kripto gönderim işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlanmış olacak. Yapmış olduğumuz gönderim işleminin durumunu geçmişi görüntüle sayfasından görebiliriz. Bu videoyu çekmeden önce deneme amaçlı olarak ufak bir miktar W I N gönderimi yapmıştım. Gördüğünüz gibi o işlemin durumu completed yani tamamlandı olarak görünüyor. Siz de bu taktiği kullanarak yapacağınız yüksek tutardaki gönderim işlemlerinden önce daha az miktarda gönderim yapıp kendinizi test edebilir ve daha garantili bir şekilde çekme işlemi yapabilirsiniz. Umarım videomuz sizlere yardımcı olabilmiştir. Eğer faydalı bulduysanız lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızda ne tür konular hakkında video görmek istersiniz, bunu yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.